Merhaba fanlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nicolo Zaniolo'ya, Türkiye'de muayenelere gidip Galatasaray ile sözleşme imzalamak için seyahat etme izni verdi. Futbolcu, ailesiyle birlikte Milano'daki otelini terk ederek İstanbul'a yönelik uçtu. Türk kulübü, Roma'ya yaklaşık 23 milyon avro, 128 milyon Türk lirası, bonuslar dahil, ödeme yapacak. Zaniolo ise 2027'ye kadar 3,5 milyon avro, 19 milyon Türk lirası, sezonluk maaşı ve 35 milyon avro, 194 milyon Türk lirası, fesih bedeliyle sözleşme imzalayacak. Atlete, son yıllarda birçok yara aldığı için Giallorossa'nın büyük bir umutsuzluğu olarak kabul edilmişti. Jose Mourinho ile popülerliği azalmış, Premier Lig oynamak için Bournemouth ile pazarlık yapmış, ancak futbolcu daha ağır bir takım arzuladığı için, Milan gibi, işlem gerçekleşmedi. Zaniolo, Roma'nın kadrosundan uzaklaştırıldı ve Giallorossa takımının taraftarları tarafından tehdit edildi. Beğen ve abone ol.